Peki çıkarken ne yapacağız kardeşlerim? Yola çıkıyoruz. Ama bu yola çıkışın bir besmelesi olması lazım. Bir başlangıcı olması lazım. Bir bidayeti olmalı. Bu çizgi güzel atılmalı. Doğru bir çizgi olmalı. Eğer siz başlangıcı yanlış eğri bir çizgide götürürseniz varacağınız yer doğru bir hedef olmayacaktır. Bundan hiç ama hiç şüpheniz olmasın. Olmayacaktır. Onun için kardeşlerim yola çıkarken selim bir niyetle bir defa yola çıkmamız lazım. Kendimize dahi anlatamadığımız, biraz önce tabiri caizse kuliste konuştuğumuz konu buydu. Kendimize bile anlatamadığımız niyet problemlerimiz var. Kendimizi bile kandırmışız yani. Biz çok sağlam, selim bir niyetle yol yürüdüğümüzü zannediyoruz ama belki de Allah muhafaza defterler açıldığında eyvah ben hiç de o niyette yürümüyormuşum diyebilme ihtimali, riski var. Size burada çok kere defaatle söyledim, kutsi bir hadisten bahsettim, hepiniz de çok iyi biliyorsunuz. Ama bizi izleyen kardeşlerimize de bir kez daha hatırlatalım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize mahşerin tablolarından bir tanesini aktarırken şehit diye bildiğimiz insanların, alim diye bildiğimiz insanların, Allah yolunda tasadduk ediyor diye bildiğimiz zenginlerin Allah'ın huzurunda hayır sen benim için yapmadın itabıyla muhatap olduklarını resmediyor. Ya Rabbi senin için öldüm. Hayır, kendin için. Ya Rabbi senin için ilim tahsil ettim. Hayır, kendin için. Ya Rabbi senin için o malı verdim. Hayır, mal benimdi. Sen bir de o malı kendin için, caka satmak için verdin. Senin de elde edeceğin şey aha işte cehennem. Kutsi hadis bize bunu söylüyor. Demek ki niyet gerçekten üzerinde çok ama çok sıkı durmamız gereken, ashabça bir samimiyetle durmamız gereken, Hazreti Ömer'ce bir derin endişeyle, acaba ben münafık mıyım? Haşa ve kella. Ne demek ya Ömer? Kurban olurum ben senin yürüdüğün yola. Ne demek niyetim sağlam mı acaba? Münafık mıyım ben de? Ama bize bir şey öğretiyor ashab. Uhud'da meleklerin yıkadığı Hanzala da aynı şeyi söylüyordu. Şunu söylüyorlar. Selim bir niyet olmazsa olmazdır bu yolda yürümek için. Ama unutma ki bu selim niyeti yakalamak da ancak her an onun böyle yakasından tutmakla olacak.